Sarot Termal, sağlıklı ve eğlenceli bir tatilin kapılarını açıyor. Bolu iline 80 kilometre uzaklıkta Batı Karadeniz'in başlangıcında inşa edilen Sarot Termal Vadi, sağlık imkanlarını eğlence alternatifleriyle birlikte sunarak tatil anlayışınızı değiştiriyor. İnanılmaz yeşilliği, oksijen miktarının yüksekliği, uygun nem oranı ve çevresini kuşatan ormanlarla birlikte yaşamın en güzel adresi Sarot Termal Vadi Evleri, 30 blok ve 300 daireden oluşmaktadır. 7800 tatil dönemi bulunan tesiste termal sulardan yararlanabileceğiniz her birinin ayrı özellikleri bulunan 26 adet havuz, aqua parkı, ihtiyaç duyan konukların yararlanabileceği uzman hekimler eşliğinde kapsamlı fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezleri, 2 Türk hamamı, 2 sauna, 2 buhar odası, güzellik ve cilt bakım merkezleri, alışveriş merkezleri, restoranlar, fast foodlar, çocuk parkları, kültür merkezleri, sinema ve konferans salonları, kreş, çay bahçeleri ve otoparklar bulunmaktadır. Bağkur, SSK, Emekli Sandığı ve Özel Sigorta Kurumu mensuplarına ücretsiz sağlık hizmeti. Sarot Termal Vadi'de bulunan kür merkezlerinde yapılacak tüm muayene ve tedaviler, Bağkur, SSK, Emekli Sandığı ve Özel Sigorta mensupları veya emeklilerine ücretsiz verilecektir. Tesise gelen tüm konukların yarım check-up yaptırma hakları vardır. Sağlıkla tatilin birleştiği nokta, Sarot Termal. İnsan sağlığına faydaları nedeniyle tarih boyunca kullanılan, üzerine efsanevi öyküler yazılan ve son dönemde faydaları bilimsel olarak kanıtlanan Termal Sarot'un büyülü dünyasında size sağlık ve güzellik getiriyor. Sarot Termal Kür Merkezi'nde uzman doktorlar kontrolünde uygulanmaya başlanan kaplıca tedavisinin banyo kürü olarak kullanıldığında iyileştirici etki gösterdiği rahatsızlıkların arasında eklemlerin iltihapsız hastalıkları, romatizmal hastalıklar, kireçlenme, sedef, tüm cilt rahatsızlıkları, kronik bronşit ve obezite hastalığında olumlu sonuçlar alınmaktadır. Bunların yanı sıra termal sular içme ve gazlar yöntemiyle kullanıldığında mide rahatsızlıkları, karaciğer iltihaplanmasında, siroz başlangıcında, kadın hastalıklarında ve böbrek taşı kırılmasında olumlu sonuçlar vermektedir. Kar ve havuz keyfini bir arada yaşadınız mı? İçerdiği minerallerle sağlık, gençlik ve güzellik iksiriniz olacak termal sulara Sarot Termal Vadi'de ulaşmak çok kolay. 70 derece ısıya sahip olarak kaynaktan çıkan termal su, Sarot Termal Vadi'de hem ısınmada kullanılmakta hem de termal havuzlara verilmektedir. Yaz ve kış şartları düşünülerek bloklar ve havuzlar arasında oluşturulan kapalı geçişlerle bir ilke imza atan Sarot Termal Vadi'de sulardan yararlanabileceğiniz bir diğer alanda Türk hamamları ve saunalardır.
Sarot Termal Vadi'de canlandığınızı hissedecek, yeniden doğmuş gibi olacaksınız. Sarot Termal Vadi'nin çocuk dünyası. Sağlığı ve huzuru aynı çatı altında buluşturmayı hedefleyen Sarot Termal Vadi'de tatilinizi geçirirken çocuklarınızı çocuk dünyasına emanet edebilirsiniz. Çocuk dünyası çeşitli yaş gruplarına ayrılmış, çocuk psikolojisi ve eğitimden anlayan uzmanlar gözetiminde çeşitli oyun, eğitim ve kurslara katılabileceklerdir. Doğayla baş başa, doyasıya spor. Sarot Termal Vadi, bünyesinde bulundurduğu çim halı sahaları, basket ve voleybol sahası, tenis kortu, fitness salonları, yürüyüş ve koşu parkurlarıyla size doğanın kucağında spor yapma şansı veriyor. İhtiyacınız olan her şey Sarot Termal Vadi'de. Sağlıklı ve huzurlu bir tatil ilkesiyle yola çıkarak konukların tatilleri süresince yaşamını kolaylaştıracak her ayrıntıyı düşünen Sarot Termal Vadi'de farklı zevklere hitap eden restoranlar, fast foodlar, alışveriş merkezleri, kültür merkezleri, sinemalar, internet kafeler bulunmaktadır. Sarot Termal Vadi'de gerçek devre mülk tapusu. Sarot Termal Vadi evleri gerçek devre mülk tapusuyla ömür boyu sizlerin hizmetine sunulmaktadır. 60 ve 80 metrekare tipi daire seçenekleriyle mobilyası, beyaz eşyaları, içerisinde termal su bulabileceğiniz jacuzzi ile beraber tüm inşaat, birinci kalite malzemeden ve tüm ev içi mefruşatı yapılmış şekilde sizlere teslim edilecektir. Tatilinizi renklendirecek alternatifler. Sarot Termal Vadi, bulunduğu konum itibariyle Kartalkaya Kayak Merkezi'ne 100 kilometre, Abant Sünnet ve Sülük Gölü'ne 17 kilometre mesafede olup, göller ve yaylalar cenneti arasında kalmış bir bölgedir. Yakın alanlarda olan rafting merkezi, kayak pistleri, yaylalarda safari ve yürüyüş turları ulaşılması kolay alternatiflerdir. Sarot Termal Vadi'ye ulaşım. Sarot Termal Vadi evleri, İstanbul-Ankara arasında Bolu iline 80 kilometre uzaklıkta İstanbul'a yakın bir noktadadır. İstanbul'a 200 kilometre, Ankara'ya ise 250 kilometre mesafededir. TEM otobanından Akyazı çıkışıyla ayrılmakta ve E5 üzerinden İstanbul-Ankara karayolu üzerinde bulunmaktadır.